Kontrollü normalleşme ile uzun bir aradan sonra sokağa çıkılan ilk cumartesi günü vatandaşlar İzmir'in turistik ilçesi Foça'ya yoğun ilgi gösterdi.
Cumartesi günü havanın bulutlu olmasına ve zaman zaman yağmur çiselemesine rağmen çevre yerleşim birimlerinden çok sayıda vatandaş Foça'ya geçti. Toplu taşıma araçlarının yanı sıra şahsi otomobilleriyle gelenler trafik yoğunluğuna ve bazı yerlerde otopark sıkıntısı yaşanmasına neden oldu. Bazı motosikletli gruplarda günü değerlendirmek ve uzun süre sonra keyifli ve doğal ortamlarda keyifli sürüş yapmak için ilçeyi tercih etti. İzmir'den motosikletiyle Foça'ya geldiğini belirten Türk Çapır Motosiklet Kulübü grup lideri Erdal Fahrioğulları güzel bir sürüş için yola çıktıklarını söyledi.
Türk Çapır Motosiklet Kulübü'nden geliyoruz. Biz İzmir teşkilatıyız, İzmir ilinden. Bugün cumartesi günü hava güzeldi. Yasağın kalktığı ilk zaman şöyle güzel bir sürüş yapmak istedik. Hem arkadaşlarımızla vakit geçirmek hem de bu sürüşleri özlediğimiz için bunu tekrardan canlandırmak istedik. Ve de bu motosiklet tabii ki pandemi sürecinde sosyal mesafeyi de ister istemez koruduğu için bunu insanlara daha rahat bir şekilde göstermek istedik. Buradayız, güzel. Foça çok güzel, insanı çok güzel. Bakıyoruz, görüyorsunuz şu an herkes bize bakıyor zaten. Kim bunlar diye. Böyle güzel kendimizi tanıtıyoruz, göstermiş oluyoruz.
İlçe meydan ve caddelerinde 25 yıldır çiçek satarak geçimini sağladığını belirten Seval Bölgebaşı da sezonu açtıklarını söyledi.
İlk sezonumuzu açtık. İnşallah bu koronadan tez zamanda kurtuluruz. Bütün herkes hayatına devam eder. Şu anda çalışıyoruz. Ekmek parası kazanmaya bakıyoruz. Gayet rahatız. Allah'a binlerce şükürler olsun. Biz bundan ekmek yiyoruz. Başka kazancımız yok. Yapacak bir işimiz de yok. Bu yaştan sonra ovaya gidecek halim de yok. Ekmeğim bundan. 25 yıldan beri de buradayım. Ve bütün halk bizi tanıyor, seviyor. Şükür.
Bursa'dan birkaç aydır ziyaret edemediği annesini görmek için eşiyle birlikte Foça'ya geldiğini belirten Öznur Yağcı da günlerin uzadığını ve yeme içme yerlerinin en azından sokağa çıkma kısıtlamasının başladığı saate uzatılmasını beklediklerini söyledi.
Bursa'dan annemizi görmek için geldik. Pandemi nedeniyle 3-4 aydır ziyaret edemiyorduk. Fırsat bilerek ilk defa onu 4 ay sonra görmüş olacağız. Bu anlamda yasakların kalkması güzel oldu ama yani akşam 7'de yiyecek içecek yerlerinin kapanması ve yasağın hala 9'da başlıyor olması yani bunu olumlu bulmuyorum. Yani engelleyici buluyorum. Yaz geldi artık. Bu 9'un 10'a 11'e ertelenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Günler uzuyor.
Günler uzadı, havalar güzelleşti. Yani 9'da bir yere yetişmek, bir yerden gelmek çok yoğun bir trafik oluyor. İnsanlar daha çok dışarıda kalıyor verimsiz saatlerde.
O anlamda inşallah bundan sonra daha olumlu gelişmeler bekliyoruz.
Öte yandan işletmeleri polis ve zabıtaların da yer aldığı ekip Foça Emniyet Müdürü Özgür Arslan'la birlikte denetleyerek Foça Kaymakamı Ali Çetin de işletme sahiplerini ilçenin turuncu durumundan daha iyiye gitmesi için önlemleri tavizsiz uygulamaları konusunda uyardı.
Açılınca bu sefer geçme ihtimalimiz çok. Yani il düzeyinde de kırmızıya geçersek yeniden kapanma şeyine gelecek.